Hepinize merhaba. PlayStation Plus Mayıs ayı oyunları incelemesine hoş geldiniz. Bu ay iki tane oyunumuz belli oldu. Şu anda da ekranda görmüş olduğunuz gibi bir tanesi Farming Simulator'ın iki bin on dokuz oyunu, diğeri de Cities Skylines'ın PlayStation dört Edition versiyonu olacak. Yani bu iki oyunu daha önce oynamayanlar elbette vardır ya da bilgisayar tarafında oynamış olanlar da tabii ki olabilir. Ben ikisini de bilgisayar tarafında çok kısa bir sürede olsa deneyimleme şansına eriştim. Yani klavye mouse olarak daha kolay kontrol olmuştu benim için. PlayStation tarafında herhangi bir şekilde oynama imkanım olmadı iki oyunda. Bakalım nasıl oyunlar olduğunu zaten birlikte göreceğiz Mayıs ayı içerisinde bizlere sunulduğunda. İsterseniz lafı çok uzatmadan oyunları kısaca bir inceleyelim birlikte. Birinci oyunumuz Skylines. Yani bir şehir yapma oyunu da kısaca görmüş olduğunuz gibi. E, imkanlarınız çerçevesinde minik bir kasabadan daha sonrasında bir kente, sonra bir şehre, bir metropole kadar oyununuzu geliştirebiliyorsunuz. Bir şehirde aklınıza gelebilecek olan bütün olaylar yaşanabiliyor. Yani bir e, düşünün ki siz o şehrin yöneticisiniz. Şehri geliştirmeniz isteniyor. Altyapısına e, yatırım yapmanız gerekli. Şehirde e, bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Bunları çözmeniz gerekli. Zaten videoda da çok rahat şekilde göreceksiniz. E, bu oyun bizlere şu an sunuldu. Bakalım konsol tarafında kontrolör ile nasıl olacak, ben de bunu merak ediyorum. Çünkü oyunun e, haritası e, şehri büyüttükçe geliştiği için e, daha yakın e, açıdan oynamanız gerekecektir. Hani o, örnek veriyorum, koltuğa oturup uzanıp da oynayayım derseniz biraz sıkıntı yaşarsınız. Çünkü bazı okuma metinleri çıkacak karşımıza ki bu da e, uzaktan zor olacak. Ama oyun sürükleyici ve kendini oynatıyor. Umarım memnun kalırız. İkinci oyunumuz Farming Simulator. Bir çiftlik oyunu zaten adı üstünde görmüş olduğunuz gibi. Elinizdeki alet edevatla çiftliğinizi geliştirerek yani ticaret yapmanızı, imkanlarınızı imkan sağlıyor size. Yani oyun, yani ben bilgisayar tarafında oynamıştım. Kısa bir süre deneyimlemiştim. Konsol tarafında herhangi bir şey deneyimleme şansına erişmedim. Aslında iyi, güzel vakit geçirebileceğimiz oyunlardan bir tanesi diyebiliriz. Daha önce deneyimlemediyseniz eğer. Hani bu tarz oyunlara ilginiz varsa aslında e, kendi e, alet edevatınızı, araçlarınızı geliştirerek e, güzel bir oyun umarım bizleri bekliyor olacaktır. Bakalım, yani grafik açısından kötü değil oyun. Ama oynanış olarak konsol tarafında nasıl olacak göreceğiz. Konuyu toparlamak gerekirse bu ay bize verilen iki oyun, yani Farming Simulator ile Cities Skylines aslında yani birbirine benzer oyunlar diyebiliriz. Geçtiğimiz aylarda daha farklı, daha güzel oyunlar verilmişti. Yani verilen iki oyunda en azından bu kadar birbirine benzemiyordu e, aslında. En azından bir tanesi indie oluyordu ya da bir tanesi daha farklı bir senaryoya sahip olan sürükleyici bir oyun oluyordu. Ama bu ayki iki oyunda E, içerik olarak tamamıyla aynı olmasa da oynanış özellikleriyle birbirine benziyorlar. Yani keşke yani oyunları, yani bu iki oyunu verecekleri kesinse e, farklı aylarda verselerdi de yanına farklı, daha değişik oyunlar ekleselerdi bizler için. Yani playstation exclusive bir sürü oyunu var. Bu oyunları da sırasıyla ekleyebilirlerdi. Yani elbette memnun olan olacaktır bu oyunlardan. Oynamamış olan arkadaşlarımız tabii ki vardır. Sonuçta kötü oyunlar diyemeyiz. Çok da iyi, on üzerinden on oyunlar da diyemeyiz elbette. Bekleyip görelim. Yani sizler de yorumlara yazarsınız isterseniz oyunlar nasıldı, nasıl değildi. Konsol tarafında oynarken sıkıntı yaşadınız mı, yaşamadınız mı? Bunları da yine bizlerle paylaşırsanız en azından bizim de bilgimiz olur. Ben yine e, deneyeceğim bir, bir süre. Yani bilgisayar tarafında denemiştim ama konsol tarafında bakalım sıkıntı yaratacak mı? Yani kontrolör üzerinden oynanması zor mu değil mi? Bunu e, mutlaka deneyimlemeyi istiyorum. Bakalım. E, ben videomun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.